Merhaba sevgili Başaklar. Benim adım Marina ve siz Astrolog VitaNova kanalındasınız. Bu videoda 2024 Nisan ayına ait burcunuzla ilgili. Sizin için bu da dış planda olayların gidişatındaki değişiklikler olarak ya da iç planda kendini gösterecek bir dönüşüm zamanıdır. Belli bir sınırı aşma hissi, gerçeklikte bir kopuş hissi gibi. Sonuçta burcunuz için saklanmayacağınız bir uyanış programı bu ay başlıyor. Bu kişisel hayatınızdaki parlak olaylarla, çevrenizdeki insanlarla, ilişkiler sektöründeki yeni anlamlarla kendini gösterebilir. Ancak etrafınızdaki insanların size faydası olmayan ilişkilere ve programlara sürüklemesine izin vermek önemlidir. Genel olarak tam anlamıyla sıkılmanıza izin vermeyecek, aktivitenin maksimum düzeyde olacağı bir dönem bu. Ayrıca bu ay içerisinde önemli bir mali sorunu çözmeniz gerekecek ve bu karar sadece anlık değil, aynı zamanda stratejik olacaktır. Nisan ayı bahar tutulmasıyla başlıyor. Bu burcunuzun mali eksenini etkileyen çalkantılı bir zamandır. Bu sefer finansal sisteminizde, gelirinizin kaynağında, bütçenizi yönetme şeklinizde ve tasarruflarınızı alma veya saklama şeklinizde değişiklikler olacak. Ay tutulmasının zodyakın her burcuna olan etkisi ayrı bir videoda daha detaylı anlattım. Bu videonun altındaki açıklamaya bunun linki bırakacağım. 1 Nisan tutulmaların orta noktasıdır. Bu öngörülmeyen bir dönemdir. Planlarınızı uygulamaya başlamamanız gereken bir zamandır. Çünkü sonuçlar tahmin edilemez veya beklediğinizden çok uzak olabilir. Çok farklı. Aynı gün 1 Nisan'da Merkür 25 Nisan'a kadar sürecek olan gerilmeye başlayacak. Yani retrosuna girecek. Bu sefer belli bir geçmişe dönük bakış açısı veriyor ve Merkür'ün tersine dönmesi burcunun 8. evinde gerçekleştiğinden bu finansal konularla ilgili olacak. Bu mali ödemeler, yükümlülükler ve herhangi bir mali kaynağın alınmasıyla ilgili sorunları çözmenin zamanıdır. Bu dönem gerek maddi gelir elde ettiğinize gerekse mali harcamalarınıza ilişkin belgeleri yeniden düzenleyebileceğiniz dönemdir. Yani bu herhangi bir ödeme alma hakkınızı onaylayan belgeleri yeniden düzenleyeceğiniz dönem olabilir. Bazılarınız bir bankadaki kartını veya hesabını yeniden çıkaracak. 8. ev kişisel hayat partnerimizin gelir kaynağını ve gelir miktarını simgelediği için bu dönem Partnerinizin bir zamanlar sahip olduğu gelir kaynağının geri döneceği bir dönem olabilir. Genel olarak partnerinizin gelir sektöründe değişiklikler olabilir. Ayrıca genel bütçenizi ilgilendiren konuları yine ortaklarınızla tartışabilirsiniz. Bu eşinizle, ebeveynlerinizle veya iş ortaklarınızla ortak mülkiyetle ilgili konu ve görevlerin daha derin bir düzeyde gözden geçirileceği bir zamandır. Merkür'ün bu gerileme hareketi sırasında sevginin ve genel olarak insanlar arasındaki ilişkilerin derin anlamlarını düşünebilirsiniz. 3 Nisan'da Venüs burcunuzun 7. evi olan ilişkiler evinizde Neptün ile kavuşacak. Bu dönem idealleştirme dönemidir. Venüs sevgiyi, güzelliği, değerlerimizi, Neptün ise ideallerimizi simgelediği için birisini idealleştirebileceğiniz bir dönem olabilir. Bunun mutlaka kişisel yaşamınızla ilgili olması gerekmiyor. Çünkü arkadaşınızın veya arkadaşlığınızın idealleştirilmesi de olabilir. Bunlar genellikle bir ruh eşiyle karşılıklı anlayışla başka bir kişinin duygu ve düşünceleriyle ilgili rüyalardır. 5 Nisan'da Venüs burcunuzun 8. evindeki Koç burcunuza giriyor. Venüs arzularımızı sembolize eder ve 8. ev tutkularımızın evi. Bu nedenle sizin için ya ilişkiler alanıyla ve aşk meseleleriyle ya da büyük mali konularla ilişki tutuklarının öfkelenebileceği bir dönemdir. Venüs aynı zamanda içinden geçtiği sektöre de refah getirir. 8. ev ise yabancıların ve ortak maliyenin evidir. İstediğiniz bir hediye alabilir, satın almak istediklerinizi büyük bir indirimle satabilir veya indirim kartınızda uygun koşullar elde edebilirsiniz. Bu iş yerinde ikramiye, yani bir miktar ekstra para alabileceğiniz dönemdir. 5 Nisan'da Güneş Kuzey Karmik Ay düğümüyle kavuşumda olacak. Kuzey düğümü bize yönü gösterir, gelişmek için nereye gitmemiz gerektiğini gösterir ve güneş yolumuzu aydınlatıyor. Bu yoğun değişiklikleri, içsel psikolojik değişimleri uyandırmak için programı başlattığınız andır. Hayatınızda yeni bir iş projesinin başlattığı da zaman olabilir. 8 Nisan'da burcunuzun 8. evinde bir güneş tutulması gerçekleşecek. Bu tutulma sizin için temayı yeniden etkinleştirecek. Ortak ve müşterek mali kaynaklara veya ortak mülkiyete ilişkin, sosyal yardım ve nafaka alınmasına ilişkin konuların gözden geçirebileceği dönemdir. Mirasın tescili, sahip olduğunuz mali kaynakların ve mülklerin bölünmesiyle ilgili konular ortaya çıkabilir.
Bu bütçenizin yeniden düzenlendiği ve yeniden yapılandırıldığı bir dönemdir. Sahip olduğunuz her şeyin gözden geçirildiği bir dönemdir. Bu güneş tutulmasının hepimize ve burçların her birine ayrı ayrı etkisi hakkında daha detaylı ek video yakın zamanda kanalımda yayınlanacaktır. 10 Nisan'da burcunuzun 7. evinde Mars ile Satürn arasında bir kavuşum olacak. Bu çok ilginç bir kavuşumdur. Kral Arthur'un taştan kılıcı eski astrologların fresklerinde tasvir ettiği gibi bu bağlantı her birimiz için bu kılıcı taştan çıkarma ve kendi hayatlarımızda, kendi dünyamızda düzeni yeniden sağlama gücünü kendimizde bulma zamanının geldiğini anlamına gelir. Başka birinin, güçlü ve seçilmiş birinin gelip hayatımızı düzene koymamıza yardım etmesini beklememeliyiz. Hayır, uyanmanın ve meseleyi kendi elinize almanın zamanı geldi. Bu bağlantı ilişkilerinizin sektöründe burcunuzun 7. evinde gerçekleştiği için partnerlerinizi, etrafınızdaki insanları aşırı idealleştirmekten kurtulmanızın zamanı geldiğini gösteriyor. Bu sadece kişisel yaşamınız için değil, aynı zamanda ticari faaliyetleriniz, müşterilerinizle veya arkadaşlarınızla olan ilişkileriniz için de geçerlidir. Bazılar için, akrabalar için de geçerlidir. Bu insanlara sahip olmadıkları nitelikleri bahşetmeye bırakmanın, partnerlerinden herhangi bir nitelik veya eylem beklemeyi bırakmanın zamanı geldi. 11 Nisan'da Güneş burcunuzun 8. evinde geri giden Merkür ile kavuşumda olacak. Bu ödemelerle, çeşitli makbuzlarla ilgili bazı belgeleri gündeme getirdiğimiz zamandır. Vergi ve nafaka ile ilgili sorunları çözebileceğiniz bir dönem. Merkür daha önce düşündüğünüz fikirlere geri dönüş sağlayacaktır. Bu satın almalar veya yatırımlarla ilgili olabilir. Pek hoş olmayan bir sohbet gerçekleşebilir ya da birisi size canınızı sıkan bir konuyu hatırlatabilir. Sizin kendinizi suçladığınız bir şey için birisi sizi suçlayabilir. 19 Nisan'da Güneş burcunuzun 9. evindeki Boğa burcuna geçiyor. Bu yeni yolların, yeni fırsatların zamanı. Bu sizin için çok parlak, ilginç ve aktif bir dönem. Bu yeni umutların ve yeni ufukların zamanı. 20 Nisan'da Mars burcunun 1. ve 7. evlerini etkileyen Kara Ay Lilith dediğimiz Lilith'e karşıt olarak gergin bir görünümde olacak. Bu ilişkilerinizin eksenidir. İlişki sektöründe yanlış anlaşılmaların olduğu bir dönemdir. Bu sizinle çevrenizdeki insanlar arasında zaman, arzu ve niyetlerde belirli bir tutarsızlığın olacağı bir zamandır. Bu birisinin acelesi olduğu ve birisinin sadece zamanı olmadığı veya bazı durumların gelişimini kasıtlı olarak geciktirdiği zamandır. Bu sizi rahatsız edebilir. Bu birbirinizden şüphe etme zamanı, şüphe ve karşılıklı iddiaların zamanı ve burada gereksiz yere ortaklarınızı suçlamamalısınız. Sonuca varmak için acele etmemelisiniz. 21 Nisan'da transit Güneş burcun 6. ve 9. evlerini etkileyecek olan Plüton gezegeniyle gergin bir açıda olacak. Bu bir seyahat dönemi, işle ilgili yeni planlar ve genel olarak rutininizdeki bir şey değiştirmeye yönelik içsel arzunuz olabilir. 21 Nisan'da tüm yılın en önemli astrolojik olaylarından biri gerçekleşiyor. Bu burcunun 9. evinde Jüpiter ve Uranüs gezegenlerinin birleşimidir. Bu bağlantıdan doğan çok güçlü bir enerjidir. Uranüs ilerlemedir, devrimdir, yenilenmedir, gelişme arzusudur. Her zaman ani ve beklenmedik bir şeydir. Bizi ilerleme yolunda yönlendiren şey budur. Ve Jüpiter Uranüs'le bağlantı kurarak dünyamız üzerindeki etkisini daha da artırıyor. Bu kavuşumun burcunuzun şans açısından burcunuzun 9. evinde meydana gelir ve 9. ev gelişimimizin, stratejimizin evidir. Jüpiter her zaman daha fazlasını verdiği için bu dönem sizin için planlarınızın ikiye ayrıldığı bir dönem olabilir. Bunlar gelişiminizin iki kaynağı, iki yönüdür. Bu işle, eğitiminizle, mesleki faaliyetlerinizle ilgili bir şey olabilir. Bunun bir gezi, seyahat, yer değiştirme, ikamet ettiğiniz yer değiştirme, bir yabancıyla, farklı kültürden bir kişiyle evlilikle ilgisi olabilir. Bu bir eğitim kursuna, yeni bir mesleğe başladığınız veya yabancı bir dil öğrenmeye başladığınız dönemde olabilir. Bu önünüzde göreceğiniz yeni ilgi alanlarının ve yeni fırsatlarının zamanı. 23 Nisan'da burcunuzun 3. evinde Akrep Burcu'nda Dolunay gerçekleşecek. Dolunay her zaman tamamlanmadır, berraklılıktır, doruk noktasıdır. Bu dolunay oldukça yoğun olacak ve şüphesiz özellikle burcun 3. evinin temaları üzerinde bazı sonuçlar verecektir. Belgelerin alınması, sınavların geçilmesi, daha fazla gelişme konularında netlik ile ilgili sonuçlar olabilir. Bu dolunayın kendisi oldukça streslidir. Bu dönemde insanlara karşı aşırı seçici davranabilirsiniz. 29 Nisan'da Mars burcunuzun 7. evinde Neptün gezegeniyle kavuşacak. Mars güçtür, Neptün ise inançtır. Bu bağlantı özellikle diğer insanlarla ilişkiler sektöründe yeni bir fikri, Yeni idealleri gösterir. İlişkilerde yeni bir ideoloji ve yeni anlamlar. Ancak Neptün aynı zamanda fedakarlığı, hizmeti ve hayırseverliği de sembolize eder. Çevrenizdeki insanların size manipüle etmemelerine, şüpheli işlere sürüklememelerine dikkat etmeniz gerekiyor. Daha derin bir düzeyde bu bağlantı sizi neden şu ya da bu ilişki içindeyim, bu ilişkideki ideoloji ve değerler nelerdir sorusunun cevabını yeniden bulmaya zorluyor. 30 Nisan'dan itibaren Mars burcunuzun 8. evindeki Koç burcuna geçiyor. Bu normalden daha da aktif olacağınız bir dönem. Bu her şeyin çok hızlı ve en yüksek hızda geliştiği yoğun bir tutku zamandır. Yaptığınız her şeye duygusal olarak çok dahil olacağınız bir dönem, yoğun arzularınızın, duyguların, hislerin olduğu bir dönem. 8. ev finansal konular sektörüdür. Buradaki her şey sorunsuz bir şekilde çözülemez. Bunun yerine sizin baskınız ve kişisel inisiyatifiniz aracılığıyla çözülebilir. İşte Nisan 2024 bu kadar ilginç, parlak ve özel olacak gibi görünüyor. Size harika ve başarılı bir ay diliyorum sevgili Başaklar. Kanalıma abone olun. Sizi gördüğüme ve yorumlarınızı okuduğuma çok seviniyorum. En iyi dileklerimle. Hoşçakalın.